Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'ın sistem gereksinimlerine bakacağız. Ve size güzel bir taktik göstereceğim arkadaşlar. PUBG Mobile'i kaldıran telefonların size uygun en düşük bütçeyle en kaliteli telefonu nasıl seçebilirsiniz? Bunu da kısa bir şekilde göstermeye çalışacağım. Hemen arkadaşlar telefonunuzdan veya masaüstü bilgisayarınızdan Google'ı açın ve Google'a Webhakim yazın arkadaşlar. Webhakim yazın arkadaşlar. Burada teknoloji ve sosyal medya destek sitesi var. Buradaki webhakim.com'a girin arkadaşlar. Burada sağ üstteki arama bölümüne PUBG yazın ve aratın. Burada arkadaşlar PUBG ile ilgili birçok makale var ancak biz şuradan PUBG Mobile sistem gereksinimleri makalesine gireceğiz. Girelim arkadaşlar. Burada PUBG Mobile'ın minimum sistem gereksinimleri yazıyor arkadaşlar Android ve iOS olarak. Bilgisayar için de eğer BlueStacks'tan oynayacaksanız bilgisayarın da sistem gereksinimleri burada minimum olarak verilmiş. Burada arkadaşlar PUBG Mobile'in minimum sistem gereksinimleri, düşük sistem gereksinimleri 2 GB RAM, Android 5.1 ve üzeri 3 GB bellek alanı diyor. Bu tabi sadece PUBG için, yani tamamı 3 GB değil, boş alan. Şimdi arkadaşlar burada en iyisini nasıl yaparsınız? 2 GB RAM diyor mesela. En düşük 2 GB RAM telefona bakarsınız arkadaşlar. Nasıl yaparsınız bunu? Buradan arkadaşlar hepsi buradayı açın. Hepsi buradan elektronik, telefon, tüm cep telefonu deyin arkadaşlar. Cep telefonu kategorisine gelin. Bakın şurada sol tarafta cep telefonlarının özellikleri var arkadaşlar. En düşük 2 GB RAM demiş mesela değil mi burada? Hemen gelin buraya en düşük 2 GB RAM'i seçin. Daha sonra daha altı olmayacağı için 2'ye, 3'ü, 4'ü ve bütçenize uygun artık ne kadar çıkabilirseniz hepsini seçin arkadaşlar. Mesela 4'ü de seçelim. Bu kadar yeter. Şimdi bu telefonlardan en düşük fiyat olarak sıralayalım arkadaşlar. En düşük fiyatı sıraladık. Bakın burada bize 2 GB RAM'i olan en düşük fiyatlı cep telefonlarını sıraladı. Şimdi arkadaşlar burada tek tek ben mesela sizin için daha önce baktım. Mesela bu cihazların YouTube'da arkadaşlar PUBG Mobile deneme testleri var. Şimdi ben o videoları açmayacağım çünkü telif yiyebiliriz. Burada arkadaşlar mesela LG G4 var. Ben buna bakmıştım daha önce. Mesela LG G4'ü açalım. Bunu alın arkadaşlar. LG G4 32 GB. Mesela 999 TL diyor. 1000 TL'ymiş yani. Yani bütçeniz daha uygunsa Yani 1500-2000'e çıkarsanız daha iyi cep telefonlar var tabi. Ancak mesela örnek olarak ben size bunu göstereyim. YouTube'u açın. Bu cep telefonu YouTube'da aratın arkadaşlar. Mesela şöyle Google'da da aratalım. PUBG yazalım. Yanına PUBG yazın, bakın. Şurada LG G4'ün PUBG oynanan videoları var. Buna bakın arkadaşlar. Hafif bir kasma var ama oynatıyor. Siz kendi oynayabileceğiniz gibi telefonların PUBG Mobile testini inceleyin. Eğer hoşunuza giderse satın alırsınız. Eğer hoşunuza gitmezse bir üst modele bakın arkadaşlar. Mesela biraz daha bütçeniz var diyelim. Samsung Note 3'e bakın arkadaşlar. Diyelim ki 1500 var. Burada yorumlar da var, okuyabilirsiniz bu arada. Mesela Galaxy Note 4 alınmış. 12 ay garantili. 1400 liraya. Buna da bakabilirsiniz. 28 yorum var. Buradan yorumları da sıralayabiliyorsunuz. Çok satanları. Şuradan diğer deyip en çok yorum alanı da sıralayabilirsiniz. Burada kendinize uygun en düşük, en güzel bütçeyle hani fiyat performans telefonda eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Buradan yine seçmek isterseniz hani hangi cep telefonu alayım diye bizlere yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Dediğim gibi bu videoları izleyin. Şu an ben izleyemiyorum telif olmasın diye ama siz izleyin arkadaşlar. İyice bir bakın. Buradan kendinize uygun en iyi fiyat performans cep telefonunu bulabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar göstermek istediğim. Yine sorularınız olursa yorumlar bölümünden veya webhakim.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere destek olmak adına arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.